Yanımızda Dinamo Teknik'ten Savaş Kaygın bulunuyor. Öncelikle mücadele için tebrik ederim. 9-1'lik bir galibiyet.
Teşekkürler.
Farklı bir galibiyet. İlk maçtaki gibi 9 gollü bir galibiyet. Yine 3 gol attınız bu mücadelede de.
4 gol attım.
4 gol attınız, düzeltiyorum. Bu mücadeleye dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Maçlar farklı kazansak da bayağı bir zorlu geçiyor çünkü çok sıcak. Şu an saat 1 ve bu güneşin altında oynuyoruz. Bayağı yorucu geçiyor. Maçların kısa olması bizim için avantaj. Çok güzel ve keyif alıyoruz maçlardan.
Peki averajı da düşünerek şu anda şunu sormak istiyorum. Şampiyonlukla ilgili yorumunuz nedir? İki mücadelede iki galibiyet. Büyük bir ihtimal artık gruptan çıkmayı garantilediniz 6 puanlık bir süreçle. Bu mücadelede, turnuvada şampiyonluk iddianızla ilgili genel bir yorum alabilir miyim?
Diğer maçları takip ettim. Bir iki tane takımı güçlü gördüm. Onun dışında pek bize rakip olabilecek bir takım göremedim. Onlarla erken eşleşmezsek finalde o izlediğim takımlardan biriyle eşleşeceğiz ve çekişmeli geçecek diye düşünüyorum. Ama biz kıl payı kazanırız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler.